Tabii denizle bağlantıyı kesmek falan diyoruz. Bunlar benim saham değil ama yaşadığım için, orada gördüğüm için konuşuyorum. Şimdi Jandarma Bölge Komutanı ve şimdi artık İl Jandarma Alay Komutanlığı hemen yanında yurt, yuva ve orada bir Çin Seddi, bir Çin Seddi gibi boydan boya bir duvar yükseliyor.
Duvar yıkıyor. Doğru.
Bunu daha önce kent meydanı çerçevesinde siz konuşmuştunuz ama şimdi ben vatandaş olarak o duvarın yükselmesini biraz dehşetle izliyorum.
Sevgili Kara, çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben de size şöyle katılıyorum, şöyle düşünüyorum. Ee, orada bir hata yapıldı. Yani bizi dinlemeyerek bir hata yaptılar. Bu büyük vizyonsuzluktu. Büyükşehir Belediyesi ve Büyükşehir Belediye Meclisi bu işe alet edildi. Bütün çabalarıma rağmen, bütün söylemlerimize rağmen, kamuoyunun tepkisine rağmen dinlenilmeden o kapalı yüzme havuzu oraya yapıldı. Hatta bir kısım politikacılar bugünlerde efendim e, Atakum'a bazı e, genel merkez şeyin, yönetimin, genel yönetimin, yani hükümetin getireceği bir takım yatırımları Metin Bey kabul etmiyor. İşte havuzu engellemeye çalıştı filan gibi. Keşke engelleyebilseydim. Ama şimdi e, Samsun'un, Atakum'un geleceğine yönelik gelin bir büyük iyilik yapalım lütfen, bunu bir daha gözden geçirin. Hata yapılabilir. Sonuç olarak bu bir miktar kaynağımız, paramız heba olabilir ama geleceğimiz heba olmaz. Gelin o havuz inşaatını durduralım diyorum Sayın Kara. Orada gördükçe insanın tüyleri tiken tiken oluyor. Bir sur, Atatürk Bulvarı'nın kenarına bir sur örüyoruz. Gelin bunu yapmayalım. Gelin bunda var. Bu hatadan dönelim. Hatadan dönmek erdemdir. Gelin Atakum'un geleceğine, Samsun'un geleceğine bu noktada zarar vermeyelim diye bir miktar paramız gitsin, o da bize ders olsun, size ders olsun derim. Hala bunu derim.
Ama bu riskli bir şey.
Hala bunu.
Size yatırım düşmanı diyebilirler. Size kamu kaynaklarını boşa gitmesini isteyen insan sıfatını yakıştırabilirler.
Sen, ee, olabilir, böyle diyebilirler. Ee, Sayın Kara, Atakum'un
Bunu göze almaya değer mi?
al, evet değer, çok değer hem de. Sayın Kara, şunu söyleyeyim. Bunu söyleyenlerin söylediklerinin ne söylediğinin doğru olmadığını onu kamuoyunun takdirine bırakarız. Ben şöyle bir şey demiştim, keşke yapabilselerdi. Ben orada bir referandum önermiştim. Ya da plebisit önermiştim. Demiştim ki madem ki Halk için yapıyorsunuz bu hizmeti, o zaman halka soralım. Yani yaptığınız için ben doğru olmadığını söylüyorum. Halka soralım, eğer halkın yüzde otuzu size bunu yapalım doğrudur derse ben sesimi çıkarmam demiştim. O yapılmadı. Şimdi Atakum'da o rakam çok daha yüksektir. Yani Atakum'da onun yapılmasına karşı çıkan yüzde yetmiş değil yüzde seksenlerdedir. Belki daha fazladır. Yani onun için bu yanlışa devam etme, e, etmemek gerekiyor. Bundan vazgeçmek de bir erdemdir diye düşünüyorum.